Merhaba gençler. Bugün size on birinci sınıf beşinci ünite Yahudilik ve Hristiyanlık konusunu anlatacağım. Önce Yahudilik, daha sonra da Hristiyanlık hakkında ve onların ritüelleri, konuları, kavramları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ama o detaya geçmeden önce dinleri nasıl sınıflandırıyoruz, onun hakkında genel bir bilgi verip daha sonra detaya geçeceğim. Biz dinleri iki gruba ayırıyoruz. İlahi kaynaklı dinler, insanların oluşturduğu dinler. İki grup. Birisi ilahi kaynak, diğeri insanların kaynak olduğu dinler. İlahi kaynak derken bu ilahi kavramı bir Rab, bir yaratan, Tanrı tarafından kuralları koyulan ve yine hesaba çekecek olan o, yine muhatap olacağımız o ilahi varlık bu dini oluşturur, dinleri oluşturur. Anlatmak istediğimiz bu. İlahi kaynaklı dinleri biz üç isim altında topluyoruz. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet. Geliş sırasına göre söyledim. En eski olan Yahudilik, sonra Hristiyanlık ve en son gelen de İslamiyet'tir. Aslında Allah'ın Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar gönderdiği tek din İslamiyet'tir. Bunların da aslı İslam'dır ama insanlar daha sonradan bunları değiştirmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bu ifade edilir. Zaten Yahudilik ve Hristiyanlık, Yahudiler ve Hristiyanlar hakkında Kur'an-ı Kerim ehli kitap der. Yani ben onlara kitap gönderdim diyor Allah ama gönderdiğim kuralları değiştirdiniz, uygulamadınız ve bunun cezasını çekeceksiniz. Bundan dolayı da biz Kur'an bakış açısıyla bu iki dine evet ilahi kaynaklı ama maalesef asıl hali korunamamış diyoruz. İslamiyet ise Allah'ın gönderdiği şekliyle kalan ve kıyamete kadar da yine kalacak olan tek dindir. Bunu da yine Allah Kur'an-ı Kerim'de kendisi söylüyor. Tabii biz ders anlatırken e, özelliklerini, kavramlarını bugünkü Yahudilik ve Hristiyanlığın uyguladığı şekliyle anlatacağız. Tarihine de biraz bakacağız. İkinci grup dinlerimiz ise insanların oluşturduğu dinler diyoruz. Kaynak insanlar. Bunlar en çok olan gruplardan bahsediyoruz. Hinduizm, Budizm, Konfüçyanizm, Taoizm. Bunun dışında bu, en fazla Hinduizm ve Budizm var. Konfüçyanizm ve Taoizm, Taoizm az. Şintoizm, kabile dinleri, Sihizm, Zerdüştlük gibi daha birçok sayabileceğimiz din var. Biz bu, bu ünitede sadece Yahudilik ve Hristiyanlığı anlatacağız. Bunlar on ikinci sınıfın konuları. Orada anlatacağız. Ben genel bir bakış açısı olsun diye yazdım. Evet gençler, dünya nüfusu yaklaşık yedi buçuk milyar. Bu yedi buçuk milyar insanın altı milyarı şu gördüğünüz inanış sistemlerine dahil. Ee, daha çok bu grup oluşturuyor. Bir de şu ikisi. Bunlar daha az sayıda mensuba sahip. altı milyar nüfus bu dinlere inanıyor. Bunun dışında kalan yaklaşık bir milyar civarında ateist, hiçbir şeye inanmayan, inanış sistemine dahil olmayan grup var.
dört yüz beş yüz milyon civarında da yeni akımlar, farklı gruplar var. Onları işlemiyoruz. Siz isterseniz kendiniz araştırabilirsiniz. Bunları daha sonra anlatacağız. Gelelim ilahi kaynaklı dinlerde Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet dedik. Ve bizim anlatacağımız konu Yahudilik ve Hristiyanlık asıl hali korunamamış olan, günümüze orijinal metinleri ulaşmamış ama bugün mensubu oldukça fazla olan dinler ve bunların özelliklerini anlatacağım.
Evet gençler, şablon üzerinde dünyadaki dinlerin dağılımını biraz önce anlatmıştık. Şimdi bunun harita üzerinde nasıl görüldüğüne bakalım. Zaten alttaki kutucuklarda nasıl olduğunu fark ediyorsunuz. Burada koyu kırmızı veya biraz daha açık kırmızı renkte gördüğünüz hepsi Hristiyanları ifade ediyor. Açık ve koyu olması farklı mezheplere göre dağılımını anlatıyor. Yeşil olan yerler İslamiyet'i anlatıyor. Ee, ve e, burası Hinduizm, burası Budizm. Dünyada dinlerin dağılımını görüyorsunuz harita üzerinde. Bir de mezheplere bağlı olarak da görelim. Ee, yeşil olan yerler İslam'ı ifade ediyor. Koyu yeşil ve açık yeşil e, Sünni ve Şia mezheplerine göre dağılımı anlatıyor. Buraları zaten biliyorsunuz. Türkiye, Irak, İran, e, Suriye, burası e, Mekke, Medine bu bölge. Şurası Kızıldeniz, Hazreti Musa'nın falan hikayesinde çok kullanıyoruz biliyorsunuz burayı. Daha sonra Mısır, Fas, Tunus, Cezayir kısmı Müslüman. Şu tarafta da e, burası e, Malezya, şurası Endonezya falan. E, bu ülkelerde de İslamiyet var. Bildiğiniz gibi çoğunluğu. E, bunların hepsi aslında Hristiyan ama mezheplere göre. İşte burası Katolik, burası Katolik ve Ortodoks karışık, Protestanların olduğu bölgeler. E, Hinduizm, e, Budizm, e, farklı grupların karışık olarak olduğu yerler görüyorsunuz. Dünyada yaklaşık yedi buçuk milyar nüfusun altı milyar insanı bu inanışlara sahip e, ve yeryüzünde dağılışları da böyle. Bunun dışında hiçbir inanışa dahil olmayan, kesinlikle yaratılışı, Tanrı ifadesini ilah kabul etmeyen ateistler olduğunu söylemiştik. Günümüzde bu bir milyardan fazla neredeyse ve dünyanın birçok yerinde varlar. Günümüzde bu ateist grupların düşüncesinden daha çok moda olan bir teistlik grubu var. Orada da şu var. Evet, bir yaratıcı var. Her şeyi yaratmış ilk başta. Daha sonra da bırakmış. Herhangi bir hesap, herhangi bir e, sorumluluk kabul etmiyorlar. Bu da yeni moda akımı olan bir şey. Eğer gençler siz kalbinizin, e, yüreğinizin ve bedeninizin mutlu olmasını istiyorsanız doğru inanç yaşamalısınız ki huzur bulasınız. İnşallah hepimiz onlardan oluruz. Farklı inanışlardaki insanlara da farklı dinden de olabilir, farklı mezhepten de olabilir. Hoşgörüyle yaklaşmamız lazım. Fikrimizi değiştirmek değil, karşımızdakinin fikrine de saygı duymak anlamında kullanıyorum bunu. Kimsenin kimseye ötekili, ötekileştirme veya kendinden uzaklaştırmaya gerek yok.
Evet. Bugün Yahudilikle önce başlıyoruz. Bu şekillerin neler olduğunu biraz sonra daha da çok e, detaylarıyla anlatacağım. E, Yahudilik milli bir din olduğu için e, dünyada fazla yayılmamıştır. Çünkü e, Yahudi olabilmeniz için çeşitli şartlar var. Abi, Yahudi bir anne ve babadan doğmuş olmanız gerekir. Bu daha sonradan koyulmuş. Hazreti Musa'nın e, ilk geldiği andan itibaren var olan bir şey değil. Zaten Hazreti Musa'ya ve Hazreti İsa'ya gönderilen de İslam'dır. Orijinal halleri bozulmamış olsaydı bu kavramları kullanmamış olurduk. Ama sonuçta bu Yahudilik bir, bir inançtır, inanç sistemidir ve kendilerinin uyduğu kurallar vardır. Biz onları işliyoruz. Şu an dünya üzerinde yirmi milyon civarında inanı, inananı vardır. En İsrail zaten devlet olarak Yahudiliği benimsemiş ve orada büyük bir devlet kurmak için uğraşan kısım İsrail'dir. Onun dışında Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'nın birçok yerinde Yahudiler vardır. Maddi anlamda çok güçlüdürler, kuvvetlidirler ve sözleri geçer. Amaçları da Büyük İsrail Devleti'ni kurmaktır. Yahudiler için dört tane isim kullanılmıştır. Bunlar e, İbrani, İsrail, Musa, Musevi ve Yahudi şeklinde. E, Yahuda ya da deyimiyle. İbrani Filistin bölgesinde göçebe olarak yaşayanlara denir. İsrail Hazreti Yakup Nebi'nin sıfatıdır. Onun soyundan gelenlere söylenir. Musevi Hazreti Musa'nın e, takipçileri anlamında kullanılır. Hazreti Peygamber, Hazreti Musa Yahudiler için en büyük peygamberdir ve Tevrat ona gelmiştir. Hazreti Yakup'un dördüncü oğlunun ismi Yahuda'dır. Yahudiliğin buradan geldiğini söyleyenler de vardır. Hazreti İbrahim Yahudiler için atadır, atalarıdır ve Hazreti İbrahim'in Sara, eşi Sara ile beraber onun soyundan gelen kısmı kabul ederler. Çünkü kendilerinin soyu o kısma dayanır. Hazreti İshak, Hazreti Yakup ve Hazreti Davud. Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail, Hazreti İbrahim'in diğer eşi ve çocuğunu kabul etmezler. Tevrat'ta Hazreti İbrahim'in ailesiyle beraber Tanrı'nın emriyle doğrultusunda Kenan topraklarına göç ettiği anlatılır. Burada ahitleşmesi anlatılır. Daha sonra Hazreti İbrahim'den sonra Hazreti İshak'ın, Hazreti Yakup'un bu şekilde devam ettiğini, Hazreti Yusuf zamanında da ve Hazreti Yakup'un diğer oğullarında Kenan bölgesinden çıkıp Mısır'a geldiği anlatılır. Kenan bölgesi de şudur gençler, şurası Suriye ve daha aşağı bölgesini ifade ediyor. Hazreti Musa'nın hikayesi Tevrat'ta anlatıldığı gibi Kur'an-ı Kerim'de de anlatılır. Ama farklılıklar var tabii ki. Hazreti Musa o dönemin kralı olan Firavun'la e, mücadele ediyor ve Allah'a inanan insanları e, oradan e, Firavun'un zulmünden kurtarıyor.
E, ve daha Mısır, Mısır'dan çıkarıyor. Kız, Mısır'dan çıkarıp Kızıldeniz'e geçiriyor. Hatta Kızıldeniz'in ortadan ikiye yar, asasını vurup ortadan ikiye yardığını ve Allah'a inananlarla beraber oradan kurtulduğunu ama e, Firavun'un ve askerlerinin de boğulduğunu biz biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de bu hikaye anlatılıyor. Ama İsrailoğulları Kenan topraklarına girme konusunda gevşeklik edince Tanrı da onları kırk yıl çöllerde dolaşmaya mahkum ediyor. Hazreti Musa zamanında Kenan bölgesine giremeyen Yahudiler Yeşu zamanında girebiliyorlar. Ee, Yeşu'dan sonra Yahudiler hakimler, krallar dönemi gibi gruplara ayrılıyor. Hakimler döneminin önemi şurada. Ee, Saul, Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman onlara göre krallar ama bize göre tabii ki peygamberler aynı zamanda. Ee, orada çok özel bir yönetim sistemi kuruyorlar ve Hazreti Süleyman özellikle mabedi yapıyor ve buna Süleyman'ın mabedi diyorlar. Onlar için çok önemli. Biz Mescid-i Aksa diyoruz. Bu bölgenin, bu çevrenin hepsini e, biz Mescid-i Aksa diye nitelendiriyoruz. Bu Kubbetüs Sahra Hazreti Ömer zamanında yapılıyor. Ee, ama bu şekilde değil tabii. Bu şekilde daha sonradan geliyor. Böyle görkemli hale gelmesi, altın kubbe konulması falan daha sonradan olan yer. Mescid-i Aksa şu kısım daha çok e, ama kalıntıları var. Orijinal haliyle hepsi kalmıyor maalesef. Ağlama duvarı da Yahudiler için çok özel olan yer ve Süleyman Mabedi'nden tek kalan yerin burası olduğunu düşünüyorlar. E, ve onlar için önemli bir ibadet yeri. Krallar döneminden sonra Yahudi devleti iki kısma ayrılıyor. Kuzeyde İsrail devleti, e, güneyde ise Yahuda devleti yer alıyor. E, kuzeydeki İsrail Krallığı e, milattan önce yedi yüz yirmi iki yılında yıkılıyor Asurlar tarafından. Diğeri de e, milattan önce beş yüz seksen yedi yılında yıkılıyor ve böylece birinci ma- mabet dönemi sona eriyor ve mabet de tahrif ediliyor, yıkılıyor. yetmiş yıllık sürgün hayatından sonra Yahudiler Kudüs'e dönüyor. E, Babiller tarafından yıkılan yeri tamir ediyorlar ve Ezra denilen büyük e, din adamları var onların. Bu dönemi e, inşa etmiş oluyor. Çünkü çok önemli yaptığı şey Tevrat'ı tekrar yazıyor. Cumartesi yani Şabat kurallarını koyuyor ve e, Yahudiliğin bugünkü yazılı temellerini oluşturan kişi olmuş oluyor. Yahudilikte Tanrı inancı e, her şeyi yaratan bir tek Tanrı'dır, Rab'dir. Onun adı Yahva veya Yehova veya Elohim. Bu isimlerin hepsini kullanırlar. Ne anlama geliyor onu da birazcık bahsedelim. Yehova Allah'ın, çok affedersiniz, <laughs> Rabbin rahmet tarafını, Elohim ise gazap tarafını ifade ediyor Yahudilere göre. Bu Yehova ile ilgili kuralları yazılı hale getiren Musab bin Meymun, büyük alimleri, daha sonraki alimleri. Evet, Tanrı'nın hangi özelliklere sahip olduğunu burada gösteriyor. Okuyabilirsiniz burada gençler.
E, Yahudilikte peygamber inancına gelince onlara göre e, ilk peygamber Hazreti İbrahim'dir. Son peygamber ise Melaki dedikleri peygamberdir. Hazreti Musa ise en büyük peygamberdir. Çünkü o Yahudilere kutsal kitabı olan Tevrat Rab tarafından ona verilmiş ve Hazreti Musa onları Firavun'un zulmünden kurtarmış. Onun için çok önemlidir. Yahudilikte kutsal e, kitaplarını şu bölümlere ayırıyoruz. Bakın e, Yahudi kutsal kitapları iki kısma ayırır. Bir, yazılı kısmı, iki, Talmud, sözlü kısmı. Yazılı kısmına biz Tanah diyoruz. Sözlü kısmına Talmud diyoruz. Biz Tanah, Türkçe'de Tevrat diye kullanıyoruz. Ve onun da bölümleri var gençler. Talmud ise sözlü kısma denilir. Bir önceki kısımda şu kısmı unutmayalım. Tevrat İbranice yazılmıştır. Türkçe'de Tevrat dediğimiz Tora, Tevrat şeklinde de kullandığımızı bilin. Evet. Yahudiliğin inanç esaslarını daha önce de belirtmiştik. Ee, Yahudilikte tek tanrı inancı var. İslamiyet de bu noktada benzeşiyor yüzde doksan. Ama orada Tanrı'nın, Yahve'nin baba olması, yüreğinin sızlaması, pişman olması, kıskanması, ağzının olması gibi bazı beşeri özelliklerin de olduğu var. O bizimle ayrılan gruplar kısmına giriyor. Ee, peygamberlerini söylemiştik. Yahudiler Hazreti İsa'yı ve Hazreti Muhammed'i e, nebi olarak, peygamber olarak kabul etmezler. E, ve İslam'ın e, peygamber olarak kabul ettiği Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman'ı da kral olarak kabul ederler. Ahiret inancı Yahudilikte e, mezheplere göre, gruplara göre farklılıklar olsa da genel anlamda inanırlar. Bir ahiret inancının olduğuna inanırlar ama kendilerinin bu ateş ve azaptan korunduğunu, e, ayrıcalık tanındığını, çünkü üstün olduklarını düşünürler. Ama Allah Kur'an-ı Kerim'de e, ben kimseye böyle bir söz vermedim diye Yahudilere cevap veriyor. Yahudilikte ibadetler e, günlük, haftalık e, ve yıllık olarak gruplara ayrılıyor. on üç yaşında dolduran erkekler e, başlarına kipa takarak yapmak zorundadırlar. Kadınlar zorunlu değil ama katılmak istiyorlarsa başlarını örtmek zorundadırlar. E, Cumartesi günü Şabat günü dediğimizi söyledik. E, Yahudiler Şabat diyorlar yani. Ritüel ne demek gençler? Ona bir bakalım. Bir dini törenin uygulanmasıyla ilgili kurallar bütünüdür. Yani siz nasıl yapmalısınız? Onun bir şekli vardır, kuralı vardır. O, o şekil yapmak zorundasınız. Ritüel odur. Yani şöyle düşünün, namaz kılarken Allahu Ekber diye başlıyorsunuz. İslam dininin ritüelidir, en büyük ritüellerinden. Ayakta duruyorsunuz, Kur'an okuyorsunuz, rükû yapıyorsunuz, secde yapıyorsunuz. Bunlar bizim ritüellerimiz. Aynı şekilde Yahudilerin de ibadet ederken e, hani ağlama duvarında ağlayıp e, ellerini Tevrat, bir ellerinde Tevrat, diğer ellerini duvara sürmeleri falan ritüel oluyor gençler. Evet, kipa şu şapkalar. Evet.
Yahudilikte erkekler on üç yaşını doldurunca bunu takıp ancak ibadetlerini yapabilirler. Yahudilerde Tanrı, peygamber, kitap, melek, ahiret ve kader inancı vardır yüzde doksan olarak. Mezheplerin hepsinde de bunlar ortak gibidir. Farklılıklar ufak tefek var. Evet, ağlama duvarında yapılış şeklini görüyorsunuz. Yahudi inanışına göre Mesih adında bir kurtarıcı gelecek ve e, Kudüs'te, yani bugünkü İsrail'de e, Tanrı krallığını kuracaktır. Bu kişi de Hazreti Davut'un soyundan gelebilir. Yahudilikte on emir çok önemlidir. Hazreti Musa'ya e, gelen Tevrat'ın on emir kısmı onlar için anayasa maddesidir. on emirde, evet, burada göreceksiniz gençler. Evet. Yahudiliğin kutsal mekanları biraz önce de e, söylediğim gibi, bakın ağlama duvarında başına kipayı takarak elinde Tevrat, elini de ağlama duvarına sürerek hem ibadet ediyor, ağlıyor, hem de ağlıyor. E, bu kısım e, ağlama duvarı bu kısmın arka tarafında kalan küçük bir bölüm. E, Yahudiler e, Süleyman, Hazreti Süleyman'ın yaptığı mabedi bulmak için buranın altında kazı yapıyor ve orada o hazineyi buldukları zaman kurtuluşa ereceklerini de düşünüyorlar. Yahudilikte Davut Yıldızı ve Menora olmak üzere iki önemli sembolleri var. Menora'nın bunların ne olduğunu biraz sonra şekillerde göstereceğim size. Şuraya geleyim. Evet, şunlar. E, Menora da, e, haftanın yedi günü ifade eder. Davut'un mührü, Hazreti Davut'un, hatta bunun yüzüğünün hikayeleri falan anlatılır bir sürü e, Yahudi e, kaynaklarında. Ve İsrail bayrağında da Hazreti Davut'un mührü veya yıldızı veya Magen David dediğimiz şekil vardır gençler. Şimdi geri dönüyorum tekrar şu kısımda söyleyeyim. Evet, Yahudilikte ibadetlerin e, sinagoglarda yapılır. E, ve sinagoglara Türkiye'de biz havra diyoruz. Bunu da bilin. E, ibadetler günlük, haftalık ve yıllık olarak gruplara ayrılır. Sadece din adamlarına haham denir. E, mezheplere göre farklı giyiniş şekilleri vardır. Saç şekilleri de vardır. Biraz sonra onlardan da kısacık bahsedeceğim. E, evet. Yahudi olmanın temel ön şartı Yahudi bir anne babadan veya Yahudi bir e, anneden mutlaka doğmanız gerekir. Sadece babası Yahudi olan bir kimsenin Yahudi sayılabilmesi için Yahudi dinine tekrar girmesi gerekir. Sonradan Yahudi olsanız bile farklı bir grup olarak değerlendiriliyorsunuz. O yüzden Yahudiliği ırk, kültür ve dine mensubiyet olarak çeşitli gruplara ayırıyoruz. Yıllık ibadetleri isimlerini sadece göstererek geçeceğim. Bunlar daha çok Hazreti Musa'nın Mısır'dan e, kendi Rab'be inananları çıkardığı, mücadelelerini kazandığı günlere dayanıyor. Evet.
Bunu da söylemiştik. Evet, Yahudi mezhepleri günümüzde var olan beş tane. Ortodoks, Reformist, Muhafazakar, Yeniden Yapılanmacı ve Samiriler. Ortodokslar Hazreti Musa'nın her getirdiğinin doğru olduğuna ve aynen günümüzde de kaldığına inanırlar ve uymaya çalışırlar. Reformistler ise Avrupa'daki Yahudiler daha çok bu gruba girer. Daha çok laik bir anlayışa sahiptirler. Tevrat'ın hükümlerinin pek çoğunun geçerliliğini yitirdiğine, vahiy ürünü olmadığına, sonradan yazıldığına ve Şabat gününün yasaklarının bazılarını kabul eder ve Mes- Mesih inancını da hiç kabul etmezler. Muhafazakarlar ise Ortodoks Yahudiler gibi bir anlayışa sahip ilk başta ama sonra onların da yaptıklarının doğru olmadığını, reformistlerin de doğru olmadığını ve ikisinin ortasında bir yol takip ederler. Yeniden yapılanmacılar ise muhafazakar Yahudilikten ayrılarak yeni bir grup oluşturmuşlar. Yahudi milletinin tarihleri boyunca oluşturduğu bir kültür olarak kabul ederler Yahudiliği ve Mesih inancını da kabul etmezler. Samiriler ise Yahudi ırkından ol, ol, olmamış o değillerdir ama kendileri Yahudi olarak kabul ederler. Ama e, Yahudiler onları tam Yahudi grubuna koymaz. Siyonizm önemli bir kavram. Günümüz Yahudi mezhepleri dışında on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan bir akım bu. Ve buradaki amaç şudur. İki, iki gruba, gruba ayırıyoruz. Politik e, Siyonizm, e, Yahudi milliyetçiliğini e, öne alır ve seçilmişlik iddiasında bulunur. Filistin'de devlet kurmaya amaçlar. E, dini Siyonizm ise Mesih düşüncesini önemser ve bir gün Mesih'in gelip kendilerini kurtaracağını ve diğer insanlardan üstün kılacağını düşünürler. Evet, işte bu Siyonizm hareketinin sonucunda İsrail'in aslında ilk önce nasıl olduğunu, daha sonra bugünkü haline nasıl geldiğini görebilirsiniz. Beyaz olan yerler, bakın daha önce Müslümanların olduğu yerler. Tabii Müslümanların da hataları var burada, yok diyemeyiz kesinlikle. Ve gittikçe ne kadar küçülen ve şu an Müslümanlar sadece bu şekilde ve İsrail kendi hedefine doğru ilerliyor. Şöyle bakacak olursanız gençler, şurası Filistin ve İsrail'in beraber şu an var olduğu yer ama Gazze ile Batı Şeria'ya Müslümanlar sıkıştırılmış durumda. Diğer yerlerin hepsini İsrail kendi toprağı haline getirmiş. Hatta bunları bile tamamen almaya çalışıyor. Evet gençler, çok merak edilen bazı sorular olmuştu öğrencilerimden. Şu fauller uzun olarak bırakılan ne anlamında? Buna peyot deniliyor Yahudilikte. Ee, uzun ve kıvrımlı favoriler. Ee, çocukluk, on üç yaşından sonra zaten erkeklerin bu ibadetleri yapması zorunlu oluyor. Tefilin denilen şey şu: başlarına ve kollarına taktıkları küçük kutucuklar, bölümler. Erkeklerin bayram ve cumartesileri hariç sol kol ve başlarına taktıkları Tevrat'tan bölümler içeren küçük kutucuklar. Evet, büyük erkeklerde de böyle olduğunu görüyorsunuz. Bu sofar, şofar Yahudilikte dini bayramlarda çalınan koç veya keçi boynuzundan yapılmış bir boru. Şofar.
E, Yahudilerin yiyeceklerinde koşer olma şartı vardır. E, dini inançlarına uygun olarak e, et ve süt e, ürünlerini aynı anda tüketemezler. Yasaktır. Domuz yasaktır. Domuz eti. Kabuklu deniz ürünleri de yüzgeçsiz ve pulsuz balıklar da yenilmez. Yahudilere göre yasaktır. Evet, Kubbetüs Sahra bir de yakından görelim. Kubbetüs Sahra Hazreti Ömer'in yaptırdığı ama dediğim gibi orijinalinde böyle değil. Sonradan tabii restorasyonlarla bu hale geliyor. Bazen e, Mescid-i Aksa ile çok karıştırılıyor. Hayır değil. Evet, Mescid-i Aksa budur gençler. Daha eski. Evet. Bir de uzaktan Mescid-i Aksa ve Kudüs. Burada konumuzu bitiriyoruz gençler. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.